Zihnimizde kendimizi huzurlu, rahat ve güvenli hissettiğimiz bir mekan yaratacağız. Bu yer tamamen sizin hayal gücünüze ve tercihlerinize bağlı olacak. Bir doğa manzarası, çocuklukta huzurlu hissettiğiniz bir ortam ya da kendinizi en güvende hissettiğiniz bir alan olabilir burası. Bu tekniği kullanırken zihnimizde bu güvenli yeri canlandıracağız ya da hissedeceğiz ve tüm duyularımızı aktif hale getireceğiz. Görsel olarak ortamın renklerini, ışığı, detayları gözümüzde canlandıracağız. İşitsel olarak ortamdaki sesleri ya da sessizliğin huzurunu hissedeceğiz. Duyusal olarak yerin dokunuşunu, sıcaklığını, rüzgarı tenimizde hissedebiliriz. Kokusal olarak ortamda bir koku varsa onu hatırlayacağız. Bu güvenli yeri zihinsel olarak güçlendirdikten sonra stres tetikleyici bir durumla karşılaştığımızda bu mekana